Spor'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ekip arkadaşım Burak ile beraber bugün Türkiye'miz için nereye gidiyoruz?
Eskişehir'e gidiyoruz. A milli takımımızın Ermenistan'la maçı var. Yerinden takip edeceğiz. Ee, biz nereden bineceğiz?
E buradan mı bineceğiz? Şöyle bir kapı... He?
Bilmiyorum ki.
Nerede oturacağız? Bizim yerimiz neresi bilmiyoruz.
Bilet yok mu?
Bilet vermediler bize. Yukarıdan çıkacaksınız dedi valla.
Nasıl vermedin? Bilet almadınız mı?
Bilet vermediler aşağı.
Biletsiz geçemezsiniz buraya.
Geçemez miyiz?
Geçemezsiniz.
Tamam.
Niye vermedi aşağıdan bize bilet?
Bir yandan geçiyorsunuz bir yerden.
Niye vermedi aşağıdan?
Vallahi bak vermedi.
Niye vermedi ya?
Kim vermedi?
Aşağıdan.
Bilet vermediler abi aşağıdan bize. Biz nasıl geçtik buraya?
Sen ne çekiyorsun? Vlog mu çekiyorsun?
Evet. Ya bize camsız yere vermişler. <laughs> Böyle bir şans var mı?
Şu an
Şu an Pendik'i geçtik. Eskişehir'de ne yapalım ilk gittiğimizde?
bilmiyorum ya, hiç bilmiyorum.
Neyi meşhurdu? Çiğ börek.
Ben bir onu çiğ börek aynen.
Çiğ börek ne abi ya? Ben hiç yemedim.
Bir bir.
E yenmeyelim mi?
Oo, sen ne yaptın? Sen yaktın bizi.
Ya yenmeyelim mi ya Ermenistan'ı? üç sıfır. Ben beş sıfır diyorum.
beş sıfır atamazlar.
Ezeceğiz. Evet. Yolculuğumuz bitti.
İnşallah doğru yerden iniyoruz.
Kapılarına <laughs> şey yazıyor. Bozüyük Eskişehir oluyor değil mi? Eskişehir değil mi burası? Bir durak sonra mı? Tamam. <laughs> Yanlış gelmişiz.
Eyvallah kanka, sağ olasın.
Soğuk değil. Yo yo biraz yo bir dakika.
İyi, aa, e, hava.
Şu an esinti geldi şu anda. Hadi. Gidiyoruz. Şimdi otele geçiyoruz. Biraz dinleneceğiz. Dinlendikten sonra da biraz yani ben açım. Burak hala aç değilim diyor ama aç mısın?
Ben de aç. Ben evet acık.
Aç, açmış çok şükür. Yemek yemeye gideriz.
Bir de azıcık Eskişehir'i turlayalım. Yürüyelim.
<laughs> Yürüyerek.
<laughs> Hadi.
Hadi gidelim. Evet beyler. Nasılsınız? Biz Türkiye-Ermenistan maçı için İstanbul'dan geldik. Ne olur maç?
Türkiye yener.
He?
İki.
iki sıfır diyorsun. Sen de üç sıfır.
Üç.
Ben beş diyorum. Evet. Hadi inşallah. Evet yavaş yavaş röportaj alıyoruz. Abiye de sormak istiyorum ya.
Sor hadi.
Evet.
Sor.
Abi biz Türkiye-Ermenistan maçı için geldik. Ne olur abi maç? Kaç kaç biter?
Maçı hiç bilmiyorum.
Tamam.
Hiç takip etmiyorum.
Şimdi öğrendin abi. Kaç kaç biter?
Üç bir.
üç bir. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Çok sağ olun.
Selamünaleyküm. Abi buralı mısın? Abi biz de, ben aslen Ofluyum. Biz de İstanbul'dan geliyoruz.
<laughs> Abi diyormuş, ne yapayım? <laughs>
<laughs> Abi ne yapayım deme.
Beni, beni çekme lan. Çekme kardeşim, çekmesene.
<laughs> Biz biz basınız abi, sen bizden çekinme hiç.
Yok.
Abi ne olur maç?
Hangisi?
Türkiye Ermenistan abi.
Ya tabii Türkiye.
Alacağız. Kaç tane atarız?
Dört tane var.
Aa iyi, çok iyi abi.
Dört, iyi. Dört. Ben de abi beş dedim. Beş olanı bir bulamadık abi ya.
O da olur, o da.
O da olur değil mi abi? Hadi giriyoruz. Çok sessiz ya.
Evet.
Daha iyi. üç yüz yirmi üç. Günaydın arkadaşlar. Bugün yedi Eylül Perşembe günü. ikinci günümüz. Hazırlandık. Çıkıyoruz. Evet. Stefan Kuntz ve Kerem Aktürkoğlu basın mensuplarının sorularını cevapladı. Şimdi içeri giriş yaptılar.
Oynayacağı Euro iki bin yirmi dört eleme karşılaşması öncesinde teknik direktörümüz Stefan Kuntz ve milli futbolcumuz Kerem Aktürkoğlu bizlerle birlikte.
Stadyuma geçeceğiz. Şimdi aşağıda story çekeceğim. Hesabımız için. Maç ne olacak acaba ya? Evet, stadyuma geldik. Şimdi taraftarlarla röportajımızı bitirdik. Şimdi basın tribünden yerimize doğru geçiyoruz. Çok evet. Serbest vuruş bizim. Dakika yetmiş dört. Haydi Hakan. Haydi Hakan. Yine olmadı, yine olmadı, yine olmadı. Arkadaşlar gol olacağını tahmin edemedim. Videoyu kapattım. Ve gol oldu. Bir bir berabere.
Evet arkadaşlar, yani ağzım düğümlendi. Büyük bir heyecanla geldik.
Maçın sonlarında cidden çok heyecanlıydı. Kaçan pozisyonlar oldu.
Kaçan pozisyon, yani hala bak tüylerim diken diken oluyor.
Olmadı.
Yani biz geldik, yolculuk yaptık. O kadar güzel e, röportajlar yaptık. E, atmosfer harikaydı.
Atmosfer de harikaydı.
beş dedik, altı dedik. Yani duygulandım açıkçası. Bu Ermenistan'ı burada yenmeliydik. Yenemedik.
Ve avantajı elde edecek.
Ve yani heyecandan bak video bile yapamadık. Video bile çekemedik.
Cidden çekemez.
Bak gerçekten heyecandan e, o an neler yapacağımızı anlamadık. Ağzım düğümlü ya. İnşallah gruplardan çıkarız. Tek temennimiz o. Bugünü böyle bitiriyoruz arkadaşlar. Üzgünüz gerçekten. Bizim bu ilk vlogumuz böyle bitmemeliydi. Sağlık olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İnşallah sizi eğlendirmişizdir. Biz çok eğlendik. E, gülmek de istemiyorum ama güzel anlar yaşadık yani.
Sinirden gülüyor olabilirsin.
Evet, sinirden gülüyorum. Güzel anlar yaşadık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.